Ne oldu ya? Kan kardeş mi olduk biz?
Kes lan. Gözlükleri çıkarmışsın.
Seni daha iyi görebilmek için.
Herkes.
Altay Bey ne yapıyorsunuz?
Ben sesleri duyunca herkes iyi mi?
Yemek yandı sadece.
Öldürmeyen ama süründüren turizm. Altay Seyahat'e hoş geldiniz.
Aa, elim de yandı. Elim yandı, sen beni anlamıyorsun diyor. Elim yandı.
Geçmiş olsun.
Altay bırak şu adamı.
Tabii ki seve seve.
Hayır, hayır Altay öyle değil.
Öyle demedi, öyle demedi.
Pardon Altay Bey. Tam olarak neyi beğenmediniz? Sanki çok anlıyormuş gibi.
Tropical Fly ister misiniz? İçinde Hindistan cevizi, grenadin ve portakal suyu var. Bak, burada asitli bir kokteyl de var. Bu Pigel. Ananas suyu, grenadin ve gazozun eşsiz bir birleşimi. Ama sen daha çok Melody gibisin. Bazen tatlı bazen ekşi olabiliyorsun ya, ondan dedim. Taze çilek püresi, tatlı ekşi sos ve portakal suyu var. Teşekkürler.
Teşekkürler. Hiç iyi görünmüyorsun.
Günlerdir duş almadım, o yüzden olabilir.
Şaka yapabildiğine göre iyisin.